Merhaba arkadaşlar, bugün e, bir kişinin yorumuna baktım. E, demiş ki abi, e, dört yük ve sekiz yük, sekiz beş yük sekiz sekiz bitle e, oynayacağım. Şimdi oynayayım. Arkadaşlar Janet beni zorluyor. Şöyle. Ha bir de e, arkadaşımız yorum attığı için çok teşekkürler. Özellikle bir de yirmi yedi abone olduğumuz için. Ya arkadaşlar bu ne ya? Şansınıza bakın ya. Neyse, özellikle arkadaşımız ilk defa bir tane yorum yaptığı için onu şu sonraki altına kadar ulaştırmaya çalışacağım. Bakalım. Sonraki videoya da e, atacağım. Bu tabi çok uzun yapmayacağım bu videoyu. O yüzden. Şimdi o. Şimdi görevi yapayım. Ha bir de arkadaşlar sonra videoyu kapatacağım çünkü çok çok uzun olmasın yani. Çok uzun sevmiyorum ben. Bir de lütfen kan kanala abone olun. Eli yapalım ki hani e, canlı yayın yapabilelim. Ya. Şey nasıl benden kaçıyor arkadaşlar ya? Şurada Max var. Max'e bir kendimi salayım. Olmadı arkadaşlar. Neyse e, şöyle yapalım. Arkadaşımıza bir özür hediyesi göndereceğim. Çünkü e, çünkü ben o görevi yapamam ve çok zor yani. O yüzden bir dahaki bir dahaki videoya da çekeceğim. Ona da like atın. Şimdi oyuna hızlıca girelim.
Arkadaşlar çok zor rakipler çıktı. İlk yükümüzü aldık. Bu birinci yükümüz. Bir tane daha yük aldık. İkinci yükümüzü aldık. Şimdi üçüncü yükümüzü aldık. Bir de karşıda Buzz Lightyear var. Buzz Lightyear'ı öldürebilirsek dördüncü yük alabiliyoruz. Yani elimden geleni yapmaya çalışıyorum. Evet, şurada iki yüklü bir şey var. Onu alır alırsam yani alırsam ee, görev bitiyor arkadaşlar. Ve Shelly'yi aldık ve görevi tamamlayamadık. Çünkü o dedi ki beş yük. Ama maalesef öldük. Neyse arkadaşlar, bari e, sekiz bitini on kademe yaptık. Bir de tekrar oynayalım. Şimdi arkadaşlar bu yükü alınca öbür maçta da sayılıyor. Şu anda görev bitti. Şurada bir tane e, Penny var. Penny'e saldırmak istiyorum. Ya Penny'yi öldürdüm. Şu, şu karşıda da e, kim o? Ha şey var. E, Leon var sanırım. Nita. Pek kusura bakmayın. Arkadaşlar anlayamadım. Neyse öldük. Neyse ki görevi tamamladık. Neyse bu kadar. Şimdi Star hediyesi al, açalım. Ve görev bitti. Arkadaşlar ee, kanala abone olmayı unutmayın. Yoruma da atmayı unutmayın. Ben yorumdan cevaplayacağım. Ve daha fazla Brawl Stars e, videosu ge videosu gelmesi için böyle e, görev yapmamı istiyorsanız abone olun.